Birliğimize, dirliğimize, vatanımıza, bayrağımıza göz diken hainlere fırsat verme ya Rabbi.
Şehitler için dualar edildi, Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı. O gecenin anısına sela okundu. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nda on beş Temmuz şehitleri için anma töreni düzenlendi. Etkinliğe T R T Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Albayrak, T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı ve kurum personeli katıldı. Sobacı konuşmasında dünyada yeni bir demokrasi kitabı yazılsa ön sözün Türkiye'nin hakkı olduğunu söyledi.
Terör örgütlerini ve dünyayı örtük planlarla yönetmeye ve her dilde anlatmaya devam eden sözümüz var.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde dünyaya iki sözümüz var dedi.
Birinci sözümüz mazlumlara, üzerine hesap kitap yapılan coğrafyalara ve yönetilmesi gereken kitleler olarak görülenlere. Bu ülkeyi vatan yapanlar, onu canından öne koyanlar ve yüreğinde taşıyanlardır. İkinci sözümüz FETÖ gibi hain ve kanlı terör örgütlerine ve dünyayı örtük planlarla yönetebileceğini sananlara. İnananlara karşı kim plan hazırlayabilir? Dünya durdukça var olacak bir vatana kim tuzak kurabilir? Yazdığımız destan bize Allah'tan bir ihsan, dünyanın geri kalanına ilhamdır.
T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı, FETÖ'nün karanlık yüzüne karşı verilen mücadelenin altını çizdi. Bu mücadeleyi her platformda anlatacağız dedi.
FETÖ hainleriyle birlikte tüm terör örgütlerini, destekçilerini ve kirli planlarını yapımlarımızda, yayınlarımızda ve tüm organizasyonlarımızda deşifre etmeyi sürdüreceğiz. Bu bizim Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyiniz. Hayır, diridirler. Fakat siz bilemezsiniz ayetine mazhar olmuş şehitlerimize borcumuzdur. Bu bizim vatanımıza ve milletimize borcumuzdur.
T R T Oran yerleşkesindeki anma töreninde FETÖ'nün ihanet çemberinin anlatıldığı orduya, devlete, millete kumpas belgeselinin ilk bölümü de gösterildi.
Mahrem yapıyla sivil yapılanma karşı karşıya gelirse mahrem.
Tören sonrası on beş Temmuz gazisi T R T çalışanlarına Türk bayrağı ve Kur'an-ı Kerim hediye edildi.